1 2 3 ses deneme. Aa, buradaymışsın. Hoş geldin. Çünkü bugün ev eşyası moduna bakıyoruz ve birden fazla eşya var. Arkamda gördüğün gibi. Beğenmen lazım videoyu, 200'den fazla beğeni rekoru içinde desteğin yeterli. Ve gerçekten kanalı beğenilebileceğini düşündüğüm için de abone olup bildirim açmayı da unutma. Buna sen karar ver videoyu izledikten sonra. Beta sürüm de karşımıza çıktı. Tabii ki bazı hatalar da olabilir. Şimdi ise kameralar, ev eşyaları, oturma sandalyeler, bunların her biri ben baştan hatırlatmamı yapayım. Bence video sonuna kadar izle çünkü gerçekten çok iyi eşyalar göstereceğimi düşünüyorum sana. Ve eğer fikrin değişirse de ve kanalı beğenirsen de abone olup bildirim açmayı bir dene istersen. Tüm yorumlarını videonun altında da bekliyorum. Eşyalarımızın hepsi menüsünde de bulunabilir veya da burada eşyalar menüsünde de. Bir dakika ya, burada da değilmiş, buradaymış. Ben çok karıştırdım. İnşaat menüsündeymiş gördüğün gibi. Burada birden fazla eşya var ve üstelik sadece bir eşyadan bir kategori yok. Yani renk seçeneği olarak söylüyorum. Mesela sen bir koltuk istiyorsan burada koltukların 3'ten fazla rengi var. Ben en çok kırmızıyı seviyorum biliyorsun. O yüzden ben çoğunlukla kırmızı kullandım. Sen de sevdiğin rengi yorumlara yaz ve tabii ki etiketleyip yaz bu videonun altına. Sahil, istersen de bir oturma odası veya da bir banyo ya da bir mutfak yapabilirsin bu eşyaların her biri sayesinde. Çünkü yarısından çoğu kullanılabilir. Ve bir şey daha söyleyeyim mi? Bunların hepsi de blok yerine geçiyor. Bu da büyük bir avantaj. Az sonra bahsedeceğim izlemeye devam edersen tabii. Örnek bir yer tasarladım. Bunun üzerinden gideceğiz. Mesela burada bir oyuncu odası, gördüğün gibi turuncu, yeşil ve kırmızı olmak üzere. Kullanılabilir kısmı da işte burada başlıyor. Mesela ben bu sandalyenin üstüne Windows'taysam sağ tıklarsam veya da Android'de bir kere dokunursam oturabilirim. Dışarıdan da seni arkadaşların böyle görebilirler. Eğer kalkmak istersen de eğilirsin veya da zıplarsın. Ufak bir dinlenme arası vermişken bence 200'den fazla beğeniye yardım etmen lazım. Beğenebileceğini düşünüyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi ve daha fazla mod için de abone olmayı unutma. Ve şu anda sağ tarafa da 300'den fazla mod bıraktım senin için. Müzik çalma seti, Xbox gibi birçok araç da var bu bilgisayarların yanında. İşte bilgisayarda dedim. İşte bilgisayarlarımız oyun atarilerinde kullanılan araçlardan da bir tanesini şu anda görebilirsin. Işıklı bir tane böyle kasamız var. Tabii ki şu anda çok güzel göründüğünü görebilirsin. Ve ayrıca tabii ki kullanılabilir kısmından da bahsedecek olursam bunların her birine tıklandığında mesela şu anda bir oyun, ben bir Minecraft beklerdim. Mesela burada bir laptop da kullanabilirsin. Tabii ki bu açılmıyor sanırım. Bu da klavyeye tıklayınca açılıyormuş. Windows geliyor. Ve burada mikrofonum var. İşte bunlar tamamen dekorasyon amaçlı eşyalar. Bence güzel detaylardan bir tanesi. Sen de beğendiğin tüm detayları ve puanlamanı şu anda yapabilirsin istersen. Hemen yoruma yaz. Ben de yazacağım zaten kendi sabit yorumumda. Ve burada yanında da bir tane daha yine aracımız var. Bunun ne olduğunu unuttum ha. Üstünde yazıyormuş bu arada. Hayatımda hiç böyle PlayStation falan kullanmadım. Sen kullandın mı bilmiyorum. Eğer kullanmadıysan da benim gibi videoyu beğenebilirsin ya da kullandım mı kullanmadım mı. Eğer de müzik çalma setine tıklarsan müzik çalmaya başlayacak. Ben şu anda bunu gösteremiyorum ama bunun yanında mesela bir Xbox'umuz da var. Ve evet, gerçekten telefonumuz var. Elimde gördüğüm bu telefon. Tabii ki gerçekten kullanılabilir olmasa da onun bir standı var ve bu standı yere koyduktan sonra üzerine telefonla tıklarsan da böyle yerleştirebiliyorsun. Geri almak istersen de sanırım gitti güzelim telefon. İnterneti verebiliyor bize. Kaç hızında veriyor bilmiyorum da. Umarım 100 megabittir. Bu arada bilmiyorum Türkiye'de 100 megabit veren bir modem var mı? Sen kaç megabit alıyorsun merak ettim. Senin cevabını Yanıtlayacağım. Ve tabii kalpleyeceğim. Ocağımız var. Bunların her biri çalışıyor gerçekten. İlk olarak mesela burada bir su alma yerimiz var. Buradan istersek suyumuzu doldurabiliyoruz. Ben şu anda bunun mekaniğini tam olarak anlamadığım için. Bunun için de envanterimizde bir tane boş bir kap var. Yani bir tane fincan var. Eğer işte gelip bu fincanla tıklarsak da kahvemizi yapıyoruz mu acaba? Kakao mu çekirdeği vermemiz lazım bilmiyorum. Evet bakın su doldurabiliyormuşuz bu arada, tıkladım. Şu anda herhalde suyumu verecek bana diye düşünüyorum. Ha evet tıklayınca suyumuz dolmaya başlıyormuş. Peki içebilecek miyiz? Evet, suyumuzu verdi. Üzerine bir kere tıkladıktan sonra böyle içebiliyoruz sanırsam. Ya da böyle bir sandalyemiz var. Bu da mutfaklarda kullanılabilir. Böyle tıkladığımızda yine oturabiliriz. Veya da kalkmak istersek de zıplar veya da eğilirsin. İşte şimdi ocak ünitemiz. Burada gerçekten de yemek pişirebilirsiniz. Herhangi bir et veya bir çiğ et de olabilir. Burada gördüğün gibi bazı örnekler var. Mesela ben buradaki ocağı üzerine tıkladıktan sonra bir herhangi bir yerine eti koyduğum zaman direkt pişmiş eti veriyor. Hiç beklemiyorsun bile. Sonra tıklayıp istediğin kadarını al. Aynı şey fırınlar için de geçerli. Fırına da herhangi bir et koyarsam da evet sanırım koyun eti desteklenmiyor. Yani sadece şu anda sığır etine desteği var büyük ihtimalle. Burada da bir dekorasyon amaçlı bir tavamız var. Daha önce çektiğim bir tane mod vardı, ev eşyaları modu diye. İlk modlardan bir tanesiydi. Orada tavanın içine koyduğumuzda otomatik pişiriyordu. Gerçekten çok beğenmiştim. Ama bunda öyle bir şey yok tabi. Sadece dekorasyon. Ama şimdi çeşmeyi kullanabiliriz. Mesela üzerine tıkladığımızda direkt suyu açabilir veya da kapatabiliriz. Burada bir tane mikrodalga fırınımız var. Bunun içinde de yine sığır etlerimizi pişirebiliriz. Ve evet buradaki dolaplarımız da yani çekmecelerimiz de açılıyor. Üzerine geldiğimizde aç tuşu beliriyor. Bir tek benim gözümden mi kaçtı veya ben mi görmedim bilmiyorum ama buzdolabını göremedim maalesef ki. Mesela telefonu çöpe atalım. Telefon yere düşmüştü, ben geri alacaktım. Kendiliğinden içine attı herhalde, bilmiyorum da. Evet telefonumu yedirdim yani çöp kutusuna, ne yapabilirim ki? Ben envanterime verdi zannediyordum da gerçekten de yemiş. Yani dikkatli olmanız gerekiyor. Kendinizi de kaptırmayın çöp kutusuna bence. Ve kapatmak açmak için de bir kere dokunduğumuzda gayet kullanışlı bir ara birimi de gözüküyor dışarıdan. Ya ben şunu da unuttum bu arada. Bakın burada bir dolabımız var. Tabii ki uçtuğuna bakmayın, ben böyle koydum. Siz bunları gerçekçi yapmaya çalışın. Sanırım içine bir şey koyamıyoruz ama böyle sadece görüntü amaçlı koyabiliyormuşuz bu arada. Biraz yan taraflarında çıkıyor bu tuş. Kendiliğinden kapanan bu dolapta yine istediğimiz tüm eşyaları buraya sığdırabiliriz. Bu arada sandık demişken daha önce çektiğim böyle kilitlenebilir sandık modları vardı. Hatta daha yenisini bile çekmiştim. İstersen bir bak sağ taraftan. Yerdeki bu taşlık detaylar da video boyunca dikkatini çekmiştir. İşte bunlarla beraber yerimi süslemek istersen bunlar da mümkün. Tabii koskoca kumsalda pek de uygun olmadı buraya. Hemen de o zaman bir bahçeye geçelim. Şöyle mesela bir köpeğimiz vardır, bir evcil hayvanımız vardır. Ona burada bir kulübe yapabiliriz. Gerçekten çok tatlı olduğunu belirtmek isterim. Siz de tabii ki puanlayın bu kulübeyi, beğendiniz mi? Ve istersem onun zilini bile çalabiliyorum. Sanki bir evmiş gibi. Hey orada kimse var mı? Yokmuş herhalde. Ya da beni takmıyorlar. Evet onu da koyamıyorum nedense. İşte burada gördüğün gibi bir tane böyle bahçe hortumu var. Bu da böyle bir dekorasyon amaçlı. <laughs> Eğer gerçekten bu videoyu beğendiysen ve izlemeye devam ediyorsan da dakikayı etiketleyip zil yazarak da zile bastığım gibi videoyu beğenmeyi de unutma bence.
Unutma 200'den fazla beğeni hedefimiz var. Seninle beraber yapacağız bunu. Buradan da hemen atlıyoruz oturma odamıza. Gerçekten güzel bir oturma odası yapmaya çalıştım. Tabii ki bu sadece bir duvar televizyonu ya da normal bir televizyon koyabiliyorsun. Bunun kendine özel bir yeri de var böyle. Tabii ben ters koyduğum için biraz garip durmuş. İşte gördüğün gibi televizyonumuzu tabii ki açamıyoruz şu anda. Ve senin de puanlaman gerektiğini belirteyim, yorumlarda yaz. Yani benim puanım buraya bir 9 vardır 10 üzerinden. İşte burada mesela bir kanepe örneği. Kanepemizi istediğimiz gibi parçaları var zaten. Arkadaşınızla beraber televizyonu izleyebilirsiniz. Ya da beni de izleyebilirsiniz televizyondan. Bu arada beni kaç kişi televizyondan izliyor? Merak ettim. İşte şimdi güvenlik kısmına geçiyoruz. Güvenlik kısmındaysa kameralarımız var. Burada dikkat ettiysen görmüşsündür. Burada bile koydum bir sürü böyle. Yağmalayamazlar. Aslında mecazi anlamda yağmalayamazlar. Aslında bunu yapabilirler. Çünkü bu kameralar sahte maalesef ki. Ya kamera demişken hemen buraya da geçtik. Gördüğün gibi burada bir tane banyo örneği var. Ne kadar garip oldu bilmiyorum ama burada bir tane duş alanımız var. Böyle banyomuz var. Ama istersek böyle buna basarak da su akıtabiliriz. Böyle yıkanabiliriz. Mesela burada bir tane tuvaletimiz var. Burada da işte tuvaletimizi yapabiliriz. Tuvalet kağıdıyla da dekore edebiliriz ortamı. Bence güzel gözüküyor. Yine bir eksik var burada. Sadece el yıkama yeri maalesef eklenmemiş. Bir de aynamız yok. Kendimize bakamayacağız maalesef. En önemli şeyi unutturuyordun bana ya. Ben arabaları gösterecektim sana. Bunların hepsi yumurtalar kısmından bulunabilir. 3 tane seçeneğimiz var. Bir dakika, ben bunu araba zannedip almıştım. Can kurtaran simidiymiş. Simit demişken bak yine aklıma geldi. Yemek modu da çekmiştim. İstersen bakabilirsin. Benim de her şeyden yemek aklıma geliyor zaten. Sen de benim gibi yemek sevenlerdensen yoruma belirt bence. Gördüğün gibi bu sefer gerçek bir arabayla karşındayım ve gerçekten sürülebilirler. Üzerine çık dediğimizde hoş bir tasarımla birlikte istersek aç diyerek de kendi özel bir envanteri de var gördüğün gibi. Onun dışında bir tane daha araç bize sunuyor mod. Gördüğün gibi bu da böyle gözüküyor. Bunları sen de değerlendirebilirsin benimle birlikte. Bir de videoyu bitirmeden önce merak ettiğim iki tane daha araç var. Kumsallarda hazır yaz gelmişken de kullanmak için böyle tasarımlarda hem bulunduğumuz ortam da uygun şu anda gördüğün gibi. Çocukken çok oynadığımız böyle kovaya kum doldurup da kale yapma savaşları da vardı. Tabii ki şimdi de yapıyor olabilirsiniz. Yine de benim hoşuma geliyor. Hoşuma geliyor ne? Hoşuma gidiyor. Ve kapı açılma, kapı kapanma ve buraya kadar izlediysen de ve gerçekten de kanalı beğendiysen de bence abone olabilir ve yeni modların gelmesini sağlayabilirsin. 200'den fazla beğeni için de sadece videoyu beğenmen yeterli olacaktır. Sağ tarafa modları bıraktığımı söylemiştim. Gerçekten çok fazla istemeyeceğin kadar mod var. Bildirimleri açarsan da tüm modları takip edebilirsin ve gelecek modları asla kaçırmazsın ve bana destek olmuş olursun ve Discord'da video için öneriler kanalına önerilerini yazarsan ve modları çekmemi istersen de oraya belirt. O zaman ben sonraki modda yine burada olacağım ama tabii ki sen de burada ol ve modları kaçırmamak için de bildirimleri bir kontrol et.